Dostlar selam, ben Watchman. Şimdi diyeceksiniz ki bu video niye şu an yamuk bir video izliyorum ben? Benden mi kaynaklı diyeceksiniz. Hayır, benim mallığımdan kaynaklı. Kusura bakmayın, hemen şöyle açıklayayım. Ben videoyu çek çektim. Böyle çekmişim. Editlerken de böyle editledim. Dedim ki en sona geldiğimde ben bunu düzeltirim. Düzeltemedim. Ya düzeltince böyle çok kötü bir görüntü oluyor yani. Küçücük bir dikdörtgen böyle çok uzağınızda her yer simsiyah. O gözünüzü kısarak net görmeye çalıştınız. Böyle saçma sapan bir görüntü oldu. Ya maalesef ki böyle oldu. O yüzden ilk videomu böyle yamuk göreceksiniz. Kusuruma bakmayın tekrardan. Şimdi, şimdi bu videoda ne yapıyorum? Bu videoda ne yapıyorum? Bu videoda Eylül ayı çizgi roman alışverişim. Min kargosunu açıyorum. Ya kaydı da sonradan seslendiriyorum. Böyle arada biraz kopukluk, ya ses kaydı sonradan geliyor. Böyle bu kopukluk varsa kusura bakmayın yine. Tekrar özürleri şimdiden dileyim. Kargo ile ilgili diyeceğim tek şey, yani sağlam gelmişti. Ee, nasıl tarif edilir? Koruması pat patıdır. Ya herhangi hasarsız geldi. Güzel gelmiş. Kargolamasını ben beğendim açıkçası. Bu arada buraya kadar geldiysen beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanalla ilgili çok fazla planlarım var. Hemen hızlı şekilde anlatayım. Ben dizi film izlemeyi çok seven bir adamım ve bu kanalda da dizi filmleri izledikten sonra onlarla ilgili görüşlerim ve hikayelerini anlatacağım. Sen bir sezon dizi izlemeye üşeniyor musun? Benim yirmi dakikalık bir videomu izleyip bir sezon izlemiş gibi olacaksın inşallah. Bu arada ayraçları gösteriyorum. Ayraçların beş ayraç göndermişler. Ben bu beş ayraçtan dört ya üç tanesini çok sevdim. Bir tanesini sevmedim, bir tanesi fena değil. Robin'li olan Batman Robin'li fena değil. Az sevdiğim. Mavi Batman'li olan hiç sarmadı beni. Kırmızılı, siyahlı zaten burada videoda onu ayrı koyuyorum. Çok sevdim. Arkada da bugün Batman günü. Bu arada videoyu çektiğim tarihte yirmi Eylül Batman günüydü. Fakat video Kasım'a kadar uzuyor. Allah nasip ederse bu Kasım'a kalmadan ben bu videoyu size göstereceğim. Batman's Failsafe aldım. Konusu ne? Batman'in üzerine kalan bir suç konusu. Suç kalıyor. Ve devreye bir protokol geliyor. Failsafe diye. Biz Batman'in bu Failsafe'e olan mücadelesini izliyoruz. Okuyoruz daha doğrusu, izlemiyoruz. E, yani zaten görüyorsunuz resimde de Failsafe var, bir robot. Çok fazla detay vermeyeyim, spoiler olmasın. Genel olarak Bat Family'nin üyeleri de var. Çok okuyamadım ama çok güzel duruyor açıkçası, ondan dolayı aldım. Biliyorum yani ne, ne olduğunu. Diğer aldığım çizgi roman ise Kıyamet Saati. Ben bunu böyle kalın cilt olarak aldım. Böyle bir altı kalın, yedi on iki birleştirilmiş kalın. Hayır, böyle fasikülü fasikülmüş, benim yanlışlığım. Bir de benim aldığım şeyde böyle rozetler de varmış. Rozetler çok hoşuma gitti. Şimdi Kıyamet Saati nedir? Kıyamet Saati Doktor Manhattan'ın ya Watchmen evreniyle D C evreninin birleştiği bir event gibi bir şey.
Doktor Manhattan Superman'in, bu arada çizimleri gösteriyorum. Superman'in umut sembolü olma şeyini değiştiriyor muhabbetleri var. Şimdi yalan olmasın okumadım çünkü ben yedi ile on ikinci ciltleri aldım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki fasikülleri aldım. Şeyi alamadım. Bu arada bir altıyı alamadım. bir altıyı alamadım çünkü basımı yok. Bitmiş. Bu arada her cilt fasikülün içinden de varyant kapağı poster olarak çıkıyor ve ben çok sevdim. Yani genelde poster olarak çok hoşuma gittiler. Abi mesela şu an kötü. Şu an gördüğünüz kötü. Hoşuma gitmedi o böyle. Elinde çocuk çizgi roman falan okuyor da. O da fena değil de o da çok hoşuma, o hoşuma gitmedi benim. Çok, en az hoşuma giden oydu mesela. Dediğim gibi bu kanalla ilgili çok planım var. Mesela bu en iyisi. on ikinci fasikülün ka-, varyant kapağı bence favorim ya. En sevdiklerimden biri oldu. Şu hepsini birleştirip göstereceğim şimdi size zaten. Şöyle gözüküyorlar. Açıkçası ben genel olarak orijinal kapakları çok sevdim. Orijinal kapakları gerçekten hoşuma gitti. Bu da varyant kapakları. Varyant kapakları da hoşuma gitti. Yani genel olarak altı tane var. Şöyle dört beş tanesi falan çok hoşuma gitti. Genel olarak güzeller yani. Yalan olmasın. Benim hoşuma çok gittiler. Rozetleri göstereyim. Rozetler böyle. Rozetleri sevdim. Ben bunu J-, J B C yayıncılık mı? J D C mi? Tam bilmiyorum adını. Ondan almıştım. Onun böyle set gibi bir şey vardı. Hepsini ayrı ayrı almaktansa böyle alayım dedim. Böyle kalın basımlı olduğunu düşündüğüm için ama kalın basımlı değilmiş. Böyleymiş. Fasikül halinde dedim zaten. Ama bunda rozetler varmış. Ben çok sevdim. Yani rozetler olması, ben bu rozetleri kullanırım da zaten. Ve çizgi romanların arkası da böyle. Arkadan böyle kıyamet saati geliyor, yaklaşıyor ve bir yandan da yukarıdan böyle kan iniyor. İlk ciltleri de topladığım zaman bir ile altı arasında aldığım zaman ve hepsinin dizilmiş halini gösteririm. Aynı şekilde varyant kapakların arkasında, yani varyant kapaklı posterler de aynı şekilde böyle duruyor. Hepsi toplamda da böyle gözüküyor. Zaten videonun kapağı da bu olur zaten. Neyse, videonun bitmesine birkaç saniye kaldı. Benim çok vaktim kalmadı, o yüzden sıradan videoyu bitiriyorum. Ama dediğim gibi beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bunun hemen ardından bir tane daha çizgi roman alışverişim vardı. O da Ekim ayının. Onu da yakın zamanda, inşallah yakın zamanda videosu gelir diye düşünüyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun dostlar.